Merhaba çocuklar. Bugün artık bölme işlemimizi yapmaya geçebiliriz. Öncelikle bölme işlemimizin işaretlerini tanıyalım. Bu bölme işlemimizin işaretidir. Yan yana bölme işleminde de bu işareti kullanırız. Örneğin on sayısını beşe böldüğümüzde yan yana yazarken işaretimiz budur. Alt alta işlem yaparken işaretimiz de budur. Şimdi bölme işlemindeki sayıların isimlerini öğrenelim. Diyelim ki on sayısını beşe böleceğiz. on sayısının ismi bölünen. Bölünen sayımız on. beş sayısının ismi de bölendir. Bulacağımız işlemin sonucu bölüm ve en sona kalan sayımız ise kalan. Bunların isimlerini biraz bakalım ve işleme geçelim. Hadi bir bölme işlemi yapalım birlikte. Yine az önceki sayıları alalım. onu beşe bölersek kaç çıkar? Burada sormamız gereken bir soru var çocuklar. Bölünen sayım on. onun içerisinde kaç tane beş var? Ritmik sayma gibi düşünelim. beş olduğu için beşer beşer ona kadar sayalım. Kaç kere olduğunu bulalım. Ve her saydığımızda bir parmak açalım. beş, on. ona geldim. Bakın kaç parmağım var? iki. O zaman onun içinde beşten iki tane var. ikiyi bölüm kısmına yazıyorum. Kontrol etmek amacıyla iki ile beşi tekrar çarpmam lazım. Zihnimden iki kere beş diyorum. iki kere beş on eder. Çarpma işlemimin sonucunu bölünen sayımın altına yazıyorum ve çıkarma işlemimi yapıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır kalır. Kalan sayım sıfır olduğuna göre, başka da bir sayı kalmadığına göre işlemim bitti. Bölüm iki. Şimdi de başka bir bölme işlemi yapalım. sekizi ikiye bölersek acaba kaç kalır? sekizin içinde ikiden kaç tane var sorusunu soruyorum. Yine ritmik sayma kullanacağım. İkişer ikişer sekize kadar sayacağım. iki, bir kere var. dört, altı, sekiz. sekize geldim ve durdum. sekizin içinde ikiden dört kere var. dört sayısını bölüme yazıyorum.
Hangi sayıyı çıkarmam gerektiği için de çarpma işlemini yapmam gerekir. dört kere iki, evet sekiz. O zaman sekizden sekizi çıkartıyorum ve kalanım sıfır. Kalan sıfır olduğunda bu işlemin adı çocuklar kalansız bölmedir. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun. sekizi ikiye böldüm. Sonuç dört çıkar. Şimdi de bölünen sayım yirmi bir, bölen sayım da üç. yirmi biri üçe böleceğiz. yirmi birin içerisinde üçten kaç tane var? Ya da yirmi biri üçerli grup yaparsam kaç grubum oluşur? Üçer üçer yirmi bire kadar sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. yedi tane olduğunu gördüm. O zaman bölüm kısmına yedi yazıyorum. Hangi sayıyı çıkarmam gerektiğini bulmak için ise yedi ile üçü çarpmalıyım zihnimden. yedi kere üç, yirmi bir. Çıkarıyorum. Önce birlikler. birden bir çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Yine bir kalansız bölme bulduk. Cevap yedi, yani bölüm yedi. Şimdi sıra sizde çocuklar. Gönderdiğim alıştırmaları yapalım ve bölme işlemini iyice kavrayalım. Hoşça kalın.